Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar dizisinin yeni bölümünde Rosalie'nin adadan ayrılmadığı ve hala otelde kaldığı herkes tarafından öğrenilir. Üstelik Rosalie'nin kaldığı otele Şakir Paşa'nın da uğradığını komşuları da görmüştür. Yeniden ortaya çıkmaya karar veren Rozali, Şakir Paşa'nın apartmanından bir daire kiralar. İsmet ve Sara Hanım yeni kiracının bir bayan olduğunu öğrenirler. Apartmana giderek yeni kiracı hakkında bilgi edinmeye çalışırlar. Rosalie'nin adadan ayrılmamış olması onları bu kiracının Rozali olduğu konusunda iyice şüphelendirir. Cevat, Agnesi'yi babasının odasında gece yarısı ve üstelik ona Şakir diye seslenirken yakalayınca şüpheleri iyice artmaya başlar. Agnesi tüm bu olanlar karşısında Cevat'a nasıl bir cevap verecektir? Agnesi'nin verdiği cevaplar Cevat'ın kafasındaki soru işaretlerini gidermeye yetecek midir? Agnesi'nin İstanbul'a gitmeyi geciktirdiği her an Cevat'ın olanları öğrenme riski de artmaktadır. Fakat Agnesi her şeyi göze almıştır ve bu tehlikeyi görmezden gelir. Yeni bir fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.